Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki yeni bir Ramazan-ı Şerif'e ulaştık elhamdülillah. Bu bir nasiptir, bu büyük bir nimettir, bu büyük bir fırsattır. Rabbimiz Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden, rahmetinden, af ve mağfiretinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Değerli müminler, bugün Rabbimizin lütfu ile Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesine kavuştuk. İnşallah ilk teravih namazımızı kılmış olacağız. Yarın da inşallah Rabbimizin lütfu ile oruçlarımızı tutmuş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde değerlendiren, oruç ibadetlerimizi en güzel bir şekilde tutan ve Ramazan'ın da faziletinin değer kaynağı olan Kur'an'ın bu mübarek ayda indirilmiş olmasından dolayı Kur'an'la sımsıkı sarılan, Kur'an'la amel eden ve Kur'an'ı hayatına yansıtan ve ahirette de onun şefaatine nail olan kullarından eylesin. Bugünkü ilk teravih sohbetlerimizde inşallah nasip olursa bugünkü sohbetimizde Ramazan ayı içerisinde bazı kavramlar var.
Bunları inşallah, bu kavramları, bu ıstılahları hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. İşte 11 ayın sultanı, Ramazan, oruç, Kur'an, mukabele, imsak vakti, iftar vakti, sahur, sahur yemeği, iftar açmak, iftar açtırmak, Ramazan kumanyası, teravih, efendim kaza, orucun kazası, orucun kefareti, 61 gün oruç tutmak, fitre, fidye, reyyan kapısı gibi böyle Ramazan'da duyduğumuz Ramazan'a has bazı kavramlar var. Bugün inşallah nasip olursa bu vaktimizin el verdiği ölçüde bu kavramları hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Rabbimiz lütfetti, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e ulaştık. Şimdi 11 ayın sultanı deniliyor. Niye? Çünkü bu ayın farklı bir özelliği var. Diğer aylara benzemiyor. Çünkü bu ayda Kur'an indi. Çünkü bu Ramazan ayında Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin kıyamete kadar gelecek bütün insanlara geçerliliği devam edecek olan ilahi mesaj, Rabbimizin son ilahi mesajı, son kelamı Kur'an-ı Kerim'indi. Dolayısıyla elbette ki 11 ayın sultanı olmasını hak ediyor. Ve Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Azimuşşan indiğinden dolayı bu mübarek ay faziletli. Kadir Gecesi'nde de Kur'an-ı Kerim inmeye başladığından dolayı o mübarek gece de adeta bir ömre bedel, 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Dolayısıyla dikkatlerimiz nereye çekiliyor? Kur'an'a. Kur'an'ı bileceğiz, Kur'an'ı öğreneceğiz, Kur'an'ı okuyacağız, manasını tefekkür edeceğiz, Kur'an'ı hayatımızın her alanına yansıtmaya çalışacağız. Yani bunu yaptığımız zaman kabirde de Kur'an bizi bulur, sıratta da Kur'an bizi bulur, mahşerde de Kur'an bizi bulur ve o gün şefaat etme izni verilenlerden birisi de Kur'an'dır, birisi de oruçtur. O zaman da bizlere şefaat etmiş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde değerlendiren ve Kur'an-ı Azimüşşan'a da sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Ramazan bu bir ay, ancak sıradan bir ay değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Ramazan ayındaki faziletleri insanlar bilmiş olsaydı, yani müminler bunu idrak etmiş olsalardı şöyle temennide bulunurlardı. Derlerdi ki onlar, yahu senenin tamamı Ramazan olsaydı. Yani bunu isterlerdi. Niye? Bunun evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azad olmaktır. Böyle bereketleri, af ve mağfireti, sevapları, ecir ve mükafatı ve cehennemden azad olunması var. Rabbimiz cümlemizi Ramazan'ı en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Şimdi orucun o kadar büyük fazileti, sevabı var ki Bugün sağlıklı yaşamak için diyetislerin olsun, sağlık uzmanlarının olsun, yani böyle önerdiği en güzel reçetelerden birisi diyetli bir şekilde yaşamak. Dolayısıyla oruç buna tam uyuyor. Hatta bir kısım Hristiyanların Hristiyanlıkta orucun olmaması büyük bir kayıptır. Çünkü o bozulmuş. Yani öyle bir oruç tutuyorlar ki yiyorlar da içiyorlar da. Dolayısıyla oruç Rabbimiz Celle Celaluhu'nun lütfu ile senede bir ay müminlere bir ikram olarak verilmiş. KUR'AN bu ayda indiği için bir ikram olarak verildi. Çünkü oruç tuttuğumuz zaman bedenimiz bir sene devamlı yiyor, içiyor. Artık organlarımız da midemiz de yoruluyor. Ama Ramazan ayı geldiği zaman dinleniyor elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Yani bedenimiz dinleniyor. Bedenimize iyilik yapmış oluyoruz. Bedenimiz sağlık bulmuş oluyor. Ve bugün doktorların da açıklamış olduğu liste çok da uzayıp gidiyor. Bedenimize, vücuttaki organlarımıza, duygularımıza, fikirlerimize, efendim sindirim sistemimize vesaire falan baktığımızda birçok alanda büyük faydası var. Oruç bir ibadettir. Oruç yoksa sadece zayıflamak için ben tutayım edeyim derse kişi kaybeder. Allah emrettiği için tuttuğu zaman kişi zaten onun beraberinde kişinin vücudundaki zararlı maddeler neyse çıkacaksa onlar zaten çıkacak. Kişiye vereceği huzur da, mutluluk da, sıhhat, afiyet de onun yanında Rabbimizin lütfudur. Niyetimiz sağlam olacak. Allah emrettiği için oruç tutuyoruz. Ve Allah emrettiği için oruç tutacağız. Ve Allah emrettiği için oruç tutanın mükafatını da Allah o benim için oruç tuttu, onun mükafatı da bana aittir buyurmaktadır. Dolayısıyla ahirete bir sürpriz var. Rabbimizin oruç tutanlara özel bir sürprizi. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadetini ailece yerine getiren kullarından eylesin. <clears throat> Bir günlük, sadece bir günlük. Şimdi Ramazan sınırlamasını da getirmeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir kimse bir günlük bir oruç tuttuğu zaman Allah katında onun mükafatını, Rabbimizin memnuniyetini şu şekilde ifade buyuruyor. Onunla cehennem arasındaki mesafe yerle gök arasındadır. Hatta böyle 70 yıllık mesafe, efendim 100 yıllık mesafe, efendim böyle çok geniş 500 yıllık mesafe gibi cehennemle kişi arasında böyle bir hendeğin meydana getirilmesi gibi, uzaklaştırılması gibi böyle müjdeler var. Yani Allah o kadar memnun oluyor ki oruç tutan kulunu cehennemden uzaklaştırıyor. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu hiçbir mazerete sığınmadan oruçlarımızı yerine getiren kullarından eylesin. Şimdi bir insan bir günlük orucu tutmadığı zaman, bilerek kasten tutmadığı zaman senenin bütün günlerini oruçlu olarak geçirse o kaçırmış olduğu Ramazan'ın farz olan orucunun sevabını tutamıyor, o sorumluluğu yerine getiremiyor. O bir kere kaçtı. Dolayısıyla hazır fırsat elimizdeyken Oruçlarımızı kazasız belasız güzelce Rabbimizin dediği şekilde, istediği şekilde tutmaya gayret edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç tutma konusunda bizlere kolaylıklar, lütuflar, ihsanlarda bulunsun ve Rabbimiz Celle Celaluhu'nun izniyle orucumuzu da, Ramazan-ı Şerif'i de, Ramazan-ı Şerif'in içerisindeki bütün ibadetleri de, hayır hasenatı da, salih amelleri de kolay bir şekilde yerine getirmemizi Rabbimiz cümlemize lütfeylesin. Ramazan kavramları, Ramazan ayında KUR'AN indi. KUR'AN ilahi kitaptır. İçerisinde 114 tane surenin olduğu, 6000 küsur ayetin olduğu, hepsi Rabbimizin ilahi mesajı, ilahi mesajı, ilahi kelamı. Rabbimiz bizi muhatap aldığından dolayı bizim dünyada rahat yaşamamız için ilahi kitap KUR'AN'ı gönder. Dolayısıyla biz KUR'AN'a sarılacağız. Mutlu olmak istiyorsak KUR'AN okuyacağız. Huzurlu olmak istiyorsak KUR'AN okuyacağız. Ailemize huzur, bereket olsun istiyorsak KUR'AN okuyacağız. Efendim ticaretimiz, arkadaşlığımız, efendim iletişimimiz, duygularımız, gecemiz, gündüzümüz iyi olsun, güzel olsun, bereketli olsun istiyorsak KUR'AN okuyacağız. KUR'AN'ın okunduğu yere, KUR'AN'ın yaşandığı yere, KUR'AN'ın tefekkür ettiği yere melekler iner, bereket iner, rahmet iner, şeytanlar da kaçıp gider elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu KUR'AN ayı olan Ramazan ayında KUR'AN'a daha fazla sarılan kullarından eylesin. Bir de ne var? Mukabele var. İşte camilerimizde, bazı evlerimizde artık mukabeleler okunuyor. Nedir mukabele? Ramazan ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam, hani KUR'AN-ı Kerim 23 senede inzal olundu ya, 23 senede tamamlandı. İşte bu 23 senede her Ramazan ayında Cebrail aleyhisselam gelir, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşılıklı KUR'AN-ı Kerim okurlardı. O zamana kadar hangi sureler, hangi ayetler indiyse buna mukabele deniliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son sene, vefat edeceği senede bunu iki defa yaptılar. Yani bu nedir? Bir peygamberimizin sünnetidir. Meleklerin efendisi olan Cebrail aleyhisselamın sünnetidir ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mübarek sünneti bütün canlılığıyla tüm İslam aleminde, özellikle Türkiye'mizde de elhamdülillah gürül gürül yaşanıyor. Rabbimiz cümlemizi mukabele sevabını, ecrin, mükafatını alan kullarından eylesin. Daha ne var? İmsak vakti var. Bir de iftar vakti var. İmsak nedir? İmsak, oruç için kalktık, yedik, içtik. Sonra artık ağzımızı kapama vakti, imsak. İftarda güneş battı, akşam ezanı vakti geldi, artık orucumuzu açacağız demek. Şimdi imsak vakti <clears throat> aynı zamanda yatsı namazının bitmiş olduğu vakit demek. O vakte kadar yatsı namazını kılmadıysak, diyelim kişi keyfi olarak o saatlere bırakmaması lazım da, diyelim yorgun, argın oldu da kılamadı da, diyelim ki uykusu geldi, uyudu, gece bir uyandı, diyelim imsak vaktine daha var.
Diyelim ne var, yarım saat var, 20 dakika var, örnek olarak söylüyorum. Yatsı namazını kılabilir. Yani imsak vakti aynı zamanda yatsı namazının son vakti, bir de sabah namazının başlangıç vakti. Bir de işte mübarek Ramazan-ı Şerif'te oruç tuttuğumuz zaman orucu kesme vaktidir. Dolayısıyla o orucumuzu efendim keseceğimiz zamanı iyi bilip saatimizi de iyice kontrol etmeliyiz ki sonra orada unutarak, yanılarak böyle imsak vakti geçtiği halde yersek orucumuz bozulur. Bir de iftar vakti var. İftar vakti de güneş battıktan sonra akşam ezanı vakti gelmiştir. Artık ezan okunacak. Dolayısıyla o vakitte de artık orucumuzu bozabiliriz, iftarımızı açabiliriz. Orada da yanılırsak, ya vakit geldiydi, olduydu diyerek bir yanlış bir şeylere dalar isek, erken orucumuzu açar isek bu sefer de ne olur? O orucumuz da gider. Dolayısıyla imsak vaktinde dikkat edeceğiz, iftar vaktinde de dikkat etmiş olacağız. Tabii bu imsak vaktinde ne var? İmsak vaktine gelmeden önce sahur yemeği var. Sahur için geceleyin kalkıyoruz. Sahur. Tabii orada yemeğimizi yiyoruz. Efendimiz yiyin dedi. Nedir? Sahura kalkın, sahurunuzu yapın. Çünkü sahur berekettir. Ya hocam ben artık akşam yedim, bayağı yedim, gece kalkmayacağım. Efendimizin sünnetidir. Kalkmamız lazım. Yani kalkarsak bizim kârımıza. Hocam yiyemeyeceğim. Ya yiyemesen de bir bardak su iç. Yani o sahurdaki bereketi al. Yani bereket ayrı bir şey. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o seher vaktinde, sahur vaktinde o yenilecek, içilecek şeylere bereket koymuştur. Dolayısıyla yani hiçbir şey yemeyecek olsak da bir bardak su içmek bile müthiş bir berekettir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi imsakın, efendim sahurun, sahur yemeğinin, seherin en güzel bereketinden istifade eden kullarından eylesin. İşte o iftar vaktinde de müminin kabul olunmuş duası var. Ve duauhu müstecabun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oruçlunun duası makbuldür. Bir de iftar anında ayrı bir sevinci var. Orada da yapmış olduğu dualardan makbuldür. Dolayısıyla iftar vaktini özellikle dakikalar yaklaştıkça onu duadan ırak tutmamalıyız. Bol bol o vakitler dua etmeliyiz. Kendimiz için, ailemiz için, vatanımız, milletimiz için istediğimiz, arzu ettiğimiz ne varsa onun için orada güzel güzel dua etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi imsağı da iftarı da en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. İftar açacağız. Tabi iftar açtığımız zaman bir de iftar açtırmak var, iftar ettirmek. Şimdi bunun da müthiş bir sevabı var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle güzel müjdeler verdiler. Bir kimse birisine bir iftar açtırırsa ona o oruçlunun tutmuş olduğu oruçtan almış olduğu sevap gibi sevap verilir. Oruçlunun sevabından bir şey eksiltilmez buyurunca sahabe dediler ki ya Resulallah bizim öyle yani hepimizin öyle imkanı olmayabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bir tane hurma bile olsa, bir yudum süt ya da bir yudum efendim su bile olsa iftar ettirdiği zaman kişi aynı sevabı alacağını ifade ediyor.
Dolayısıyla burada ne var? Paylaşmak var. İftarımızı açtık ve iftar açtırdık. Burada az da olsa böyle bir kumanya çalışmalarına bir destek verdiğimiz zaman, efendim ihtiyaç sahibi olan insanlara az da olsa, yani elbette imkanı olan çok versin de az da olsa verdiğimiz zaman işte bir hurma gibi, bir yudum su gibi diyor Efendimiz. Yani herkes versin, az da olsa versin, o oruçlunun sevabın aynısını alıyor diyor. Bu da muhteşem bir güzellik. Dolayısıyla Ramazan geldi, bereket geldi, Ramazan geldi, rahmet geldi, Ramazan geldi, af geldi, mağfiret geldi, Ramazan geldi, cehennemden azat olunma geldi, Ramazan geldi, cennetin kapıları açıldı elhamdülillah. Dolayısıyla hem orucumuzu tutacağız, oruç tutan diğer Müslüman kardeşlerimize de, ihtiyaç sahiplerine de böyle iftariyelikler olsun, Ramazan kumanyaları olsun, böyle yardımlaşma, dayanışma, kaynaşmayı da sağlamış olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in ruhuna uygun olarak hareket eden kullarından eylesin. <coughs> Ramazan-ı Şerif'teki kavramları tefekkür etmeye devam ediyoruz. Şimdi geldik teravihe. Şimdi ezan da okunacak. Teravih namazını kılacağız. 20 rekatlık bir namaz. Bu da büyük bir nimet. Elhamdülillah. Muazzam bir nimet. Hani şöyle bir hatıra anlatılır da İstanbul'da önceden sefirlerden birisi, işte onu bir iftara davet etmişler. Yani yabancı memleketlerden, ecnebilerden bir sefir. Neyse bakmış ki bu arada iftarda herkes yiyor. Hani yiyor yiyor artık bayağı yemişler. Demiş ya bunlar sabaha kalkamazlar. Sonra bakmışlar ki belli bir zaman sonra <coughs> ezan da okunmaya başlayınca insanlar birer ikişer gidiyor. Yani çıkıyorlar gidiyor, kadını, erkeği, çoluk çocuğu. Demişler bunlar nereye gidiyor? Ya takip et demiş. O da gitmiş onları takip etmiş, camiye gidiyor. O da gitmiş peşinden onlara bakıyor, takip ediyor. Orada artık yatsı namazı 10 rekat, vitir namazı 3 rekat, sonra da bir de 20 rekat teravih. Onlara kılınınca sonra diyor ki ya böyle bir namaz, böyle bir, yani o hareket olarak görüyor. Böyle bir ibadet olduktan sonra bunlara bir şey olmaz diyor. Yani biz kendi kendimize bırakılmış değiliz. Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri orucu farz kıldı. Gecesini gündüzünü mübarek kıldı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de teravih namazını sünnet kıldı. Dolayısıyla bu teravih namazının böyle uzun olması da bizim menfaatimize. Bedenimizin menfaatimize, ruhumuzun menfaatine ve bu namazlı kılmak suretiyle geceyi de ihya etmiş oluyoruz. Ramazan geceleri de ihya edilmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi teravih namazlarını aksatmadan kılan kullarından eylesin. <coughs> Tabi teravih namazı ile alakalı şunu da hatırlatalım. Teravih namazı yatsı namazından sonra kılınır. Yani birisi diyelim ki geç kaldı, camiye geldi, yatsı namazı kılınmış oldu, teravih namazı kılıyorlar. Ben de uyuyum dese, ben de uyuyum imama, ben de teravih kılayım dese ne olur? O kılar ama o ayrı bir sevaptır. Ama o Ramazan'ın teravihini kılması için önce bir yatsıyı kılması, sonra o 20 rekat teravih sonra kılması lazım. Yani böyle bir incelik var, onu da hatırlatayım. Bir de Kaza var bu Ramazan'ın kavramlarından. Tabi kaza, kader ve kaza var, namazın kazası var, orucun kazası var. Kader, Allahu Teala her şeyi bilir, Allah'tır. Gelmiş gelecek, herkesin ne yapacağını. Fakat biz bilemeyiz. Allah'ın o bildiğine kader, bir de o kaderde olan şeylerin meydana gelmesine kaza denilir. Şu anda ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz. Bu da bir kaza olmuş oluyor. Tabii biz kaderi bilmediğimizden dolayı irademizi, aklımızı, fikrimizi kullanarak ya cennetimizi kazanırız ya da cehennemimizi. Şu anda iradenizi kullanarak elhamdülillah irademizi kullandık, camiye geldik. Biz cennetimizi inşa ediyoruz ama iradesini kullanıp da buraya gelmeyen, camiye gelmeyen, namaza gelmeyen, ibadete gelmeyen, oruca, Kur'an'a gelmeyen insanlar da var. Onlar da maalesef cehennemlerini inşa ediyorlar. Rabbimiz cümlemizi cennetlerimizi inşa eden kullarından eylesin. Şimdi namazın kazası, her Müslüman namazı vaktinde kılmalı, bilerek kasten namaz terk edilmez. Bilerek kasten namaz terk edilmez. Bir Müslüman bunu yapmaz, yapmamalı. Diyelim ki kişinin bir hastalığı oldu, böyle bir kılamayacak bir durum oldu. Bu sefer o namazı vakti dışında kılmaya kaza deniliyor. Ama o namazı kıldıktan sonra da ya Rabbi bir tevbe istiğfar etmemiz lazım. Ben bu namazı vaktinde kılamadım, beni bağışla, beni affet diye, zamanında kılamadım diye bir de tevbe istiğfar etmek lazım. Bir gün otobüsle böyle yolculuk yaparken namaz vakti gelmiş. Şoföre yolculardan birisi demiş ki ya namaz vakti geçiyor, bir yerde dur da namazımızı kılalım. Ya efendi kazaya kılarsın, kaza yaparsın, kaza yaparsın diye onu savuşturmaya çalışmış. O yolcu da demiş ki tamam ben kaza yaparım da ya sen kaza yaparsan ne olacak? Yani bu iş bu kadar basit değil. Namazı kaza edersin, sonra kılarsın, edersin demek basit bir şey değildir. Allah bunu emretmiştir. Allah'ın emrini tutmamak en büyük vebaldir. Allah'ın emrini çiğnemek en büyük vebaldir. Allah'ın emrini tutmadığı zaman kişi gerçekten çok ciddi bir vebal altına girmiş olur. Dolayısıyla ailecek 5 vakit namazımızı kılacağız. Mümkün mertebede kazaya bırakmamaya çalışacağız. Şimdi geldik orucun kazasına. Orucu vaktinde tutacağız. Diyelim ki bir mazeretimiz oldu, hasta rahatsız olduk, tutamadık orucu. Ramazan dışında onu yeniden tutmak o da nedir? Kazadır. Artık o eksiğimizi gidermek orada kaza denilir. Ama mazereti yoksa kişinin mazereti olmadan orucu tutmaz ise bir sene boyunca oruç tutsa o Ramazan'daki kaybettiği o sevapları yerine getiremez. Dolayısıyla taş yerinde ağırdır. Ramazan ayında oruçlarımızı eksiksiz tutacağız. Peki orucumuz bozulduğu zaman, işte kaza diyoruz ya, oruç bozuldu, bir günlük kaza edersin. Bir de kefaret var. Kefaret nedir? Kefaret örtmek demek. <coughs> Kişi diyelim kasıtlı olarak Bilerek yedi, bilerek içti, orucunu bozdu. Ona kefaret 60 gün ceza gerekir. Yani onu tutarsa 60 gün yani ceza veriliyor. Ondan sonra tamam yani sen bu yapmış olduğun bu günahtan kurtuldun diye, o artık örtülmüştür. O vebalden kurtuldun diye böyle bir 60 günlük bir ceza var. Hani bir de 61 gün oruç diye ifade kullanılıyor. O da Ramazan'da bilerek kasten bozduğumuz bir gün onu kaza edeceğiz. Bir de cezası var 60 gün, toplam 61 gün. Demek ki kefaret orucu bilerek kasten orucu bozduğumuz zaman kefaret gerekiyor. Ama bilerek bozmadık da hastalık rahatsızlıktan dolayı çok yorgunduk diyelim, artık dayanacak halimiz kalmadı, bozduk, o kaza gerekir. O Ramazan'dan sonra bir gündür. Bir de şunu ifade edeyim. Bu kefaret orucunu Ramazan'dan sonra tutarken 61 günü ara vermeden tutmak lazım. Ara vermeden. Kesintisiz. Yani mesela bayram günlerinde oruç tutulmaz değil mi? Böyle yasak olan günler var. Onlara denk gelmemek kaydıyla o 61 günü ayarlamamız lazım. Yoksa bir kesinti olursa tekrar bir daha baştan başlarız. Böyle bir tehlike var. Bunu da hatırlatmış olayım. Ama tabii önceliğinde Rabbimiz hiçbir zaman böyle 61 güne ya da kefareti orucumuz kalmadan oruçlarımızı zamanında tutmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bir de fitre var. Ramazan ayında, Ramazan ayına ulaşan bütün kadın, erkek, çoluk, çocuk, büyük, küçük herkes ne olur? Onlar bir fitre verir. İşte Diyanet İşleri Başkanımız açıkladı, başkanlığımız açıkladı. 40 lira değil mi bu sene? 40 lira, bir kişi 40 lira. Evde 3 kişi varsa efendim 40, 40, 40, 120 lira. Bu ihtiyaç sahibi olan fakirlere verilecek. Bu da ne kadar güzel bir nimet değil mi? İhtiyaç sahibi olanlar ne olur? Ne kadar Müslüman varsa onlar böyle fitre verdiği zaman o Müslümanların da fakir fukaranın da ihtiyacı giderilmiş oluyor. Fitre. Bunu başında da verebiliriz, sonunda da verebiliriz ama bayram namazından sonraya kalmayacak. İhtiyaç sahibi olanların ihtiyaçlarına göre artık Ramazan içerisinde önce de Ramazan'ın ilk günlerinde de verebiliriz. Bir de fidye var. Fidye de oruç tutmak istiyor, tutamıyor. Hasta. Ama sonradan tutma ihtimali de yok. İlaçlara bağımlı ya da efendim şöyle bir rahatsızlığı var, böyle bir düşkünlüğü var, ihtiyarlığı var. Artık o şekilde gidecek, ömrünün sonuna kadar oruç tutma ihtimali yok. Hep böyle olan kimseler için de İslam demiştir ki sen tutamadığın her bir gün için bir fitre miktarı, yani 40 lira demiştik ya, her bir güne 40 lira verecek. Dolayısıyla burada fidye deniliyoruz. Burada fidye deniliyor. Dolayısıyla fitrenin verilmesinde de, fidyenin verilmesinde de ne gözetiliyor? Fakir, fukara, mazlumlar, mağdur olan insanlar gözetiliyor. Ramazan-ı Şerif rahmetiyle geliyor, bereketiyle geliyor ve sofralarımız şenleniyor. İhtiyaç sahibi olanlar da fitrelerle, fidyelerle, zekatlarla, sadakalarla, infaklarla, Ramazan kumanyaları vesaire bütün bunlarla da onlar da bereketlenmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan'ın bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.
Ezanı Muhammedi okunuyor. Şunun da şu müjdeyle bitirmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetin kapılarından bir kapı olan Babur Reyyan'dan bahsetti. Reyyan kapısı. Bu kapının sadece oruçlulara mahsus olduğunu, kıyamet gününde eyne saimun, oruç tutanlar nerede? Ve insanlar orada birer birer kalkacaklar. İşte ben oruç tuttum, ben oruç tuttum. Ya gruplar halinde ya efendim tek tek ya da ailece insanlar kalkacaklar. Cennetin Reyyan kapısından girecekler. Yani cennetin VIP kapılarından birisi de Reyyan kapısı elhamdülillah. Ve oradan sadece oruçlar girecek. Oruçlar girdikten sonra, hepsi bittikten sonra kapılar kapatılacak ve oruçların dışında o kapıdan kimse girmeyecek. Yani ne güzel bir ayrıcalık değil mi? Hani bir moda bir ifade, pozitif ayrımcılık diyorlar ya. Rabbimiz Celle Celaluhu oruç tutanlara cennetin VIP kapısından onları buyur ediyor. Adeta ayaklarına kırmızı halılar sermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadetini en güzel bir şekilde tutan ve Reyyan kapısından cennete giren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece Ramazan ehli, Kur'an ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, ibadet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.